Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte goleyde kutu açacağız. Ee, evet, ilk önce yüz goley parası. Tamam, şimdi uzmanımız var bir tane. Etkinlikten kazandım. Bu ikinci. Bakalım posta. İlk önce şanslı gelişmiş şanslı kutuyu açacağız. Al diyelim bakalım. Hepsini göster onunla. Bakalım. Süper forvet. Ya benim forvetim iyi. Gol parası. İşe yarar. Defans. Eh işte. Şut paketi. Zaten bende bir sürü vardı ama böyle çıkırsa iyi olur. Hmm. Bu niye birli ya? Eşlisi çıkacak. Oo, uzman Messi. Ben de orada inşallah artılanır. O, on muydu kaçtı? Görmedim. İki tane yüz bin. Bir tane daha yüz yüz. Ve bende zaten beş yüz bin vardı. Bakın iki bin on altıda. Bakın. Pedro çıktı, kanat forvet. Bakalım nasıl. Böyle ne çıkıyormuş? Ters köşe çıkıyormuş. Gençler şurada parantez içinde ters köşe yazıyor. Orada hangi oyuncunun sıfır level olmasına rağmen görebilir, görebiliriz. Mesela Süper Neymar benim sıfır level ve top kaçırma çıkıyor. Pique var. Bakalım ne çıkıyor? Makas çıkıyor. Mertesacker de makas çıkıyor. İsterseniz şöyle göstereyim. Makas. Mertesacker defans çok iyi olduğu için bunu bu bana çıkmadı. Ben kendim aldım. yüz yedi, yüz altı, doksan iki, seksen altı falan var. Pique'nin kendisi çıktı. Ama koymadım. Şimdi açalım. Messi'de. İlk önce paralar alalım. Altın. Altın. Şimdi şu. Şimdi şu iki yüz elli oy. Güzel. Ve yüz. Tamam, çok iyi. Güzel çıktı. Şu. Evet, Başka ne diyor? Evet, evet. Başka diyor. üç yüz bin. Yetiyor da arttırmayacağım. Messi on üç ya. Bizimki on üç değil herhalde. Şimdi bir tane ne çıkacak? Bakın bakalım. Ve, ve Ronaldo, Ender Ronaldo. Vay, iyi çıktı yine. Süt paketi Trivela. Yani. Bu artık kesinleşti. Defanstan ümitliyim ama şöyle bir şey karşılaştık. Bu da iyi değil. Şimdi takım. Bunu on üç Messi ya, benimki on. Ne çıkıyor lan? Oo, voley çıkıyor. Benim Messi de bunda ne var? Bunda ısıtma, bunda voley. Değiştirsem mi acaba ya? Ama bunu kastım. Bir de bu daha güçlü ya. Şunun elli sekizi falan var. Bir şey. Hmm. Arkadaşlar bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani bilemedim. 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 Şöyle. Ya. Buraya Neymar koyacağım, Süper Neymar'ı. Defansa da Pique ile Mertesacker koyunca efsanevi kalecim var gençler. yirmi beş liralık. Zaten dönüştürmeden çıkarttım. Nasıl çıktı bilmiyorum. Balına çıktı yani. Doğrusunu söyleyeyim. Balına çıkarttım. Kart yönetimi şunun şeyi aynen bitmiş. Şuna bomba şut mu koyayım, trivela mı koyayım ya? Arkadaşlar ben bacağa girmişim. Hmm, adrese pas değil, bombalı şut. Tam Trivela koyacağım gençler. Oo, doksan üç oldu direkt. doksan üç seksen. Bilmiyorum başka ne arttı göremedim. Oradan da doksan dört doksan falan oldu. Bayağı iyi. Bunun on üç maç var. Bunun yirmi beş maç falan var. İşte. Arkadaşlar bu kadrom böyle. Kalecim böyle. Yani ben böyle yaptım.
Gençler yani şu takım şeyini koy. Ekipe bakalım isterseniz. Şurada var da şunun forması kötü olduğu için yapmıyorum. Zaten iki takım var. Ben bunda da vardı bir tane. Ben buna şey yapmayı düşünüyorum. Neydi? Yani takım ruhu. Şu an birinci seviye. Gerisini uzman, full uzman yapmayı düşünüyorum. Ama bunları kendim aldım. Defans, kaleci falan. Bunları kendim aldım. Şunu da uzman da kendim aldım zaten. Uzmana ne çıkıyor benim? Ne çıkıyor? Ver kaç ya. Çok kötü. Bakalım başka. Var. Başka da bir şey yok. Tamam. Tamam. Şu takımı da yok. Bu ilk videom olduğundan dolayı biraz kısa olacak gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.